Bakın şimdi Diriliş Ertuğrul diyorlar. Bilmem ne Kuruluş Osman diyorlar. Ya Allah aşkına Osmanlı ecdadımız kadınları göstermediler ya. Kadınlar piyasada değildi ya. Ordunun içinde değillerdi ya. Böyle İslam'ı anlatmaya çalışıyorlar. Bizim Müslümanlar da bunu gerçek Osmanlı bu zannedip şimdi Ertuğrul deyince aklına belki ömründe namaz kılmayan bir adam şimdi akıllarına geliyor. Hazreti Hamza deyince aklına kim geliyor? İngiliz bir tane Yahudi. Film çevirmiş, aklımıza o geliyor. Orada da dansözleri seyrettiriyorlar herkese. Televizyondan İslam öğrenilir mi? Niye kitaplardan, niye sohbet meclisinden İslam öğrenmeye çalışmıyoruz? Onun için arkadaşlar ayağa denk almak lazım. Onların gösterdikleri vallahi İslam değil. Billahi İslam değil ya. Kadınlar piyasada değildi. Ortalıkta gezmiyordu hanımlar. Erkeklerle muhatap olmuyorlardı. Osmanlı ecdat zamanında en günahkarı kimdi? Bir kız bir erkeğe aşık olduğu zaman da pencerenin önüne limon parçası, kömür parçası, bir de kuru ekmek parçası atardı. Bu kadar dikkatli, arada böyle sızmalar oluyor. Bak Devlet Aliye son onun önüne geçti sonra. Kız aşkından dolayı ne diyormuş? Karşısından gelen delikanlıya önceden sakladıkları anasından babasından gizli hemen pencerenin önüne atıyor ki sana limon gibi sarardım, kömür gibi karardım, kara sevda, kuru ekmekle bakacak kadar fakir bile olsan ben sana razıyım, sana meftun birisi var, al beni iste evden diye ilanı aşk, aşk ilanı yapar. Yaptıkları şeriatsızlık buydu onların. Şimdikilerde bunlar İslam mı canım ya? Allah'ım ya Rabbim, İslam'ı razı olduğu şekilde anlayıp yaşamaya muvaffak eyle. Kuru kuruya yalan yerlerde yalan işlerle heyecanlanmayalım arkadaşlar. Ecdadımız yanlış sanırız da ahirette onların hesabını veremeyiz Allah'a.